Hoş geldin. Kapıdan içeri adımını atar atmaz o tatlı kitap kokusu geldi mi? Bak, kabanını şuraya asabilirsin. Burada acele yok. Rahatça dolaşabilir, raflara dokunabilir, sayfaların sesini dinleyebilirsin. Kitapçımız küçük görünebilir ama içinde büyük dünyalar saklı. Duyabiliyor musun? Sessizliği. Sadece sayfaların hışırtısı var. Bazen hafif bir kalem sesi, bazen bir kahve fincanın tıkırtısı. Burada her ses biraz daha yumuşak, biraz daha huzurlu. Bak şurada ahşap raflar var. Üzerinde yeni çıkan kitaplar. Hemen yanında ise tozlu, biraz sararmış sayfalı klasikler. Her birinde farklı bir ruh var. Peki sen bugün ne arıyorsun? Bir macera mı? Kalbini ısıtacak bir aşk hikayesi mi? Yoksa aklını meşgul edecek felsefi bir kitap mı? Hem yüzüne bakınca sanki biraz huzur arıyorsun. Belki de sana dinginlik veren birkaç kitap gösterebilirim. Şu elimdeki küçük kitap kısa öykülerden oluşuyor. Her biri birkaç sayfa sürüyor. Ama bitirdiğinde sanki uzun bir yolculuktan gelmişsin gibi hissediyorsun. Uyumadan önce okumak için harika. Sadece birkaç dakika içinde seni bambaşka bir dünyaya götürüyor. Şurada oturan kalın romanı görüyor musun? Kapak tasarımı sade ama içinde bambaşka bir evren var. Karakterler öyle canlı ki onları okurken yüzlerini görmesen bile tanıyormuşsun gibi hissediyorsun. Her birinin sesi, düşüncesi seninle konuşuyormuş gibi. Bir de sana şiir kitaplarımı göstereyim. İnce, zarif sayfalar, kelimeler öyle yumuşak ki bazen sadece bir dize bile gününü değiştirebilir. Bak mesela şu sayfayı açalım. Bir satır okuyorum. Küçük şeylerde saklıdır kalbin en büyük huzuru. Ne kadar basit ama ne kadar etkileyici değil mi?
Eğer biraz daha derin düşüncelere dalmak istersen şu köşedeki raflara bakabilirsin. Felsefe kitapları, ince, kalın, eski, yeni. Bazen sadece bir soruyla başlarlar. Ben kimim? Ve işte o soru günlerce aklından çıkmaz. Bu kitaplar seni zorlamaz. Sadece yolculuğa çıkarır. Cevapları bulmasan bile aramak güzeldir. Aa, bir de sana özel bir köşemiz var. Sahaf rafı. Buradaki kitapların çoğu ikinci el. Kapağını açtığında bazılarının içinde küçük notlar bulabilirsin. Eski bir isim, bir tarih, belki kurutulmuş bir çiçek yaprağı. Bunlar kitabın ruhunu daha da zenginleştiriyor. Her kitap sadece yazarıyla değil, eski sahibiyle de konuşuyor sanki. Unutma, kitap seçmek bazen bir terapi gibidir. Doğru kitap sana ayna tutar, seni sakinleştirir ya da tam ihtiyacın olan cevabı verir. Sen de bugün buradan kendine küçük bir yol arkadaşı seçebilirsin. Ne olursa olsun o kitap senin yanında olacak. Kitapçımıza uğradığın için teşekkür ederim. Umarım kalbinin tam da ihtiyacı olan kitabı bulmuşsundur. Buraya her zaman gelebilirsin. Bu raflar, bu sayfalar, bu sessizlik her zaman seni bekliyor olacak. Şimdi kitabını eline al, kapağını yavaşça aç, sayfaları kokla, dokusunu hisset ve kendi hikayelerin büyüsüne bırak. İyi okumalar, tatlı rüyalar.